Evet, hoş geldiniz. Bugün Pou'nun intikamı diye salak saçma bir indie korku oyunu oynuyoruz. Haydi bakalım nasıl olmuş. Oyunun sesi yok ama. İnşallah oyun içinde vardır. Heh. Müzik olmayınca çok garip hissettiriyor. Bu sens ne? Heh, tamam.
Treat me like white tees.
Bu. Bak tipe bak. Bu ne?
Don't get me dirty.
Çok tatlı. Özür dilerim. Duramadım. Şimdi feed Pou. Bunlar neymiş? Abi Pou'nun şey oyun odası. Şey oyundaki kısımlar. Hemen bakalım. Sosisli gel buraya. <laughs> Çok iyi. Pou gitti. Evet. Az önceki aksaklıktan dolayı bir daha başladık. <laughs> Gel bakalım buraya. Afiyet olsun. Bunu şişko yapabiliyor muyuz acaba? Aha. Clean the poo. Hop. Önce sabun mu lazım? Oğlum ne iş? Dur bakalım. Koyuna benzedi. Hop. Heh. Give poison. Hasta oldu. Heh. Gel bakalım. Top. Al lan. <laughs> Al lan. Heh. Yatağına koyalım bakalım. Heh. Biz de yatalım. Night 2. Dur bakalım. Sen büyüdün mü? Yo. Kapı çalıyor. Bu ne lan? Pulina. Çok tatlı bu da. Dur. Neredeydi mutfak? Buradaydı. Feed the pets. Burada ne işin var senin? Sen bir geride dur. Ama yemeğim bitecek he. Son yemeğim.
Ha, burada da vermiş. Al sushi. Al bir tane daha sushi. Oh. Oh. Bu oyun çok iyiymiş. Tipe bak. Tipe bak. Al. Gidebiliyorum şu an sanırım. Aynen. Hemen de geldik. Pulina nerede lan? Oç. Buraya. Takip etme beni. Ne yaptın lan Pulina'ya? O senden daha tatlıydı ha, haberin olsun. Ne yaptın oğlum Pulina'ya? Geç yat sen uykun varsa. Allah Allah. Dışarı gidiyor mu? Gidemiyoruz. Yedin mi lan Pulina'yı? Aha. Dear father, I left home. Don't search for me, love you, Pulina. Evden gittim, beni arama, seni seviyorum diyor. Don't search for me. Hayda. Şimdi ne yapacağız? Uyuyalım. Hadi bakalım, gece 3. Niye sadece gece bakıyoruz bunlara? O neydi? Bu tip ne oğlum? Çok çirkinsin sen. Al lan bunu. Ne bu? Looks like shelf is movable. Check the shelf. Bu ne böyle? Hayda. Bizi biftek yaptı adam. Bu ne lan? Pu olduk. Ananı. Ne oldu? <laughs> Kapıları değiştirmiş. Bizi peti yaptı. Top odasına götür beni. Arabaya bineceğim. Requires a battery and a tire mı? Ben nereden bulacağım oğlum bunları? Pu intikam alıyor. Aha. Beni geri odaya götür. Bataryayı nereden bulacağız acaba? Ne oluyor? Oğlum bu ne salak bir oyun ya. Nasıl distract diyeceğim ben buna? Git topu al. Ne yapıyorsun? O kadar tipsiz bir şeysin sen ya. Sabun. Tamam git git uyuyorum ben hadi.
9 bozuk mu? Kim aradık? The pizza arrive at 30 seconds. Uyuyor uyuyor. Tipe bak ya. Ah ulan ya, kapı çaldı ha. Hadi bak bakayım sen kapıya. Oyuncak. Ne oldu oğlum? Ben mi sürüyorum? <gasps> Woo! Ananı. Oha! Ne yapacağım ben? Git lan. Bu ne boktan bir oyun ya. Ne oldu lan? Lan ne oldu lan? Evet, az önceki oyunun hüsranından sonra gittim başka bir oyun indirdim bakalım. Morning Tide diye bir tane oyun bu da. Bu nasıl olta lan? Sallanıyor dalga gibi. Şimdi bunun amacımız ne bilmiyorum. Oyunun yükleme ekranı bile yoktu. Direkt oyuna attı bizi. Gördüğün kadarıyla bir balıkçıyız. Aha. Ohoho! Balığı yakaladık. Nereye bırakıyoruz? Buraya mı bırakıyoruz? Aynen öyle. Hadi bakalım. Hadi ya, hadi ya. Hadi bakayım. Görmeden. Ya bunu buraya koymuşuz. Diğeri nereye gitti? Dur bakayım, balıkları yemi olarak kullanabiliyor muyuz acaba? Daha büyük yakalamak için. Oğlum bu nereye gidiyor bu ya? Oğlum volta nereye gidiyor? <laughs> Neyse balığı tutsun da önemi yok. Heh. He tamam, ben şimdi anladım olayı. Tamam, tamam. Allah. Allah, fena kaybettik ha bunu. Yalan söyledim. Ben asla kaybetmem. Oğlum dur dur. Geri gel. Vallahi çok zor ha bak. Göründüğü kadar kolay değil. Heh. Gel buraya. Tipe bak lan, göze bak. İnsan gözü gibi. Bundan buraya koyuyoruz. Aynen öyle. Heh. Bu ne lan, kocaman bir şey bu. Çok uzağa attım, göremiyorum dayı şey. O ses ne lan?
Sakin ol. Bu ne oğlum? Hatice teyzeyi yakaladık ama. Aha. Ha bu az öncekinde. Bakalım. Yok, farklı bir şey yakalamamız lazım sanırım. Garip garip sesler geliyor ya. Aha gene geldi Hatice teyze bak. Ya Hatice teyze istemiyorum patsonu ya. Git ya. Aha. Farklı bir şey. Bunun da yüzü var ama bu da çok çirkin bir şey ya. Bu ne oğlum? Heh. Tamam, her şeyi yakaladık. Ha yok, iki tane daha var galiba. Su kırmızı oldu. Böyle olmaması lazım yani. Tamam, güneş falan batıyor da yani. O ne? Dalak böbrek tuttuk amına koyayım. Değil mi? Terraria şey kanlay. Aa bak geldi gene, bak bak dalak böbrek tutuyoruz bak. Hem dallaşacak tutuyoruz ya. Ya dur ya, bir dur, bir sabit dur ya. Gitme gitme. Hadi oğlum başaracağız hadi. Az kaldı az kaldı. Heh. Bu ne oğlum? Demogorgon tuttuk ama. Hadi bir tane kaldı hadi. Heh. Bu ne oğlum? Hareket etmiyor. Ey! Bebek tuttuk oğlum ya. İğrenç. Ne boş yapıyorsun abi ya. Bu kadar mıydı oyun? Ben böyle indi oyunu